Herkese merhaba. Bugünkü videoda Minecraft'ın en temel işlemi maden nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. Sonoyuncu'ya bir dört ile gelen çorak topraklarda maden yapma tekniklerini sizlere göstereceğim. Öncelikle eşyalarımıza bir bakalım. Art büyülü bir deri başlığım var. Atik iki basılı servetli diya kazma ve şanslı madenci üç basılı bir kazmam var. Atik ikinin özelliği blok kırdığınızda yüzde altı şans ile size Haste iki efekti veriyor. Yani blokları çok hızlı kırabiliyorsunuz. Şanslı madenci ise on binde üç ihtimal ile gem çıkma şansı veriyor. Bunlar sizin için gerekli değil ama ben bunlarla şansımı denemek istiyorum burada. Maden için genellikle on birinci kat tercih ediliyor. Ama sonoyuncuda bu, e, serverlara göre değişir. Benim deneyimlerime göre Tera'da on üçüncü kat, çorak topraklarda onuncu kat daha verimli. Burada gördüğünüz gibi Atik iki çalışana kadar normal kazmaya devam ediyorum. Daha sonra şanslı madenci olan kazmaya geçiyorum. İlk olarak maden yapma tekniklerinden bahsedeyim. İlki strip mining dediğimiz düz, e, dümdüz kazmaya devam ediyoruz. iki blok yükseklikte. Diğer teknik Pokehole tekniği. Yani strip mining'in biraz daha gelişmişi diyelim. Düz kazmaya devam ederken sağa dönüyorsunuz. Tek blok kırarak. Oradan kazmayla ulaşabildiğiniz yere kadar kazıyorsunuz. Sonra diğer tarafa dönüyorsunuz. Orayı kazıyorsunuz. O şekilde düz devam ediyorsunuz. Bir diğer te- teknik caving, yani mağara içi tarama. Bu bir on sekiz güncellemesiyle artık herkes bunu kullanıyor. Çünkü biliyorsunuz deep slate falan kazması çok zor. Bu teknik Tera'da da geçerli burada. Çünkü Tera'da çok fazla mağara var. Diğer teknik ise çapraz maden. Orada da düz strip mining yerine çapraz bir şekilde ilerlediğimiz için daha çok yeri tarayıp daha çok maden bulabiliyoruz. Ben genelde Pokehole tekniğini kullanıyorum. Siz istediğinizi seçip onu deneyebilirsiniz. İsterseniz karışık hepsini birden <laughs> kullanabilirsiniz. Burada çoğunuzun yaptığı bir hata var. Sadece elmasa odaklanmak. Madende ben genellikle gördüğüm her şeyi alıyorum. Çünkü neden olmasın. Özellikle kömür çok lazım oluyor.
Simyacı iksir yapmak için kömür istiyor. Kızıltaşları da biliyorsunuz. Zaten kızıltaş hunisi için kullanıyorum. Kızıltaş ekipmanları vesaire çok lazım oluyor. Bakırlarda yeni eklenen filtre hunilerde, ayrıca yeni eklenen dekorasyon eşyalarının çoğu için kullanıyor. Bunların çoğu biliyorsunuz bakır istiyor. Lapisler çok daha önemli çünkü benim günde on on beş stack harcadığım oluyor. Kitaplara enç basıyorum, eşya basıyorum vesaire. Altın ve demir az çıkıyor burada ama benim madenci otuzuncu seviye olduğu için direkt ısıtılmış olarak geliyor. Ayrıca bir saatlik madende beş K civarında bir para geliyor. Madeni çorak topraklarda yapmamızın sebebi tabii ki titanyum bulmak. Titanyum cevheri bulmak. Çoğunuz belki daha önce görmemiştir ama görenleriniz çoktur. Ben genelde servetli kazmayla deniyorum. Ona rağmen hep bir tane düştü. Ayarlardan üşengeç madenciyi kapatıp o şekilde denedim. Gördüğünüz gibi ama onda da değişen bir şey olmadı. Maden bulduğunuzda et, mutlaka etrafını kazın. Sağında solunda bir iki tane çıkabiliyor. Ben de burada Pokeyol tekniğiyle maden yapıyorum. Bazen de bulduğum mağaralarda cavingle devam ediyorum. Siz de kafanıza göre devam edebilirsiniz madene. Madene girerken özellikle yanınıza makas almayı unutmayın, ipeksiyle. Çünkü karşınıza her zaman bir mineshaft çıkabilir. Buradan ağları toplayabilirsiniz. Ağlar bu ara bayağı bir para ediyor.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Maden yapma hızı kişiden kişiye değişir. O yüzden ben iki diye kazma kırılana kadar e, kazdım. O da yaklaşık bir saat yapıyor. Sonoyuncunun en güzel tarafı da tüccar olması. İnventörünüzde olduğunda spam çekip eşyalarınızı tüccarda satabilirsiniz. Andezit diğerlerine göre de daha pahalı. Bunun için bir video çekmiştim. Andezit nasıl yapılır, nasıl para kazanır. Diğer videomu izleyip öğrenebilirsiniz. Videoyu çektiğimde fiyatlar bu şekildeydi. Siz baktığınızda tabii fiyatlar değişmiş olabilir.
Bakalım neler çıkmış. yirmi bir tane ham titanyum. Ee, yaklaşık dört stack kömür bloğu. yüz yedi tane elmas. beş stack bakır. Yaklaşık bir buçuk stack altın. Biraz demir var. Cobweb yani A fazla çıkmadı. Genelde iki stack civarı çıkıyor ama bugün ş-, biraz şanssızdım. Bir stack kadar kızıltaş ve bir stack kadar da lapis bloğu çıktı. Hazır buradayken size bir bilgi daha vereyim. Biraz gravel ve biraz toprağımız var. Bunların fiyatı çok ucuz ama ben bunu daha yüksek bir fiyata satmak istiyorum. Bunu da Quartz dört yaparak satacağız. Crafting'e çapraz şekilde toprak ve çakılları koyuyoruz. Ve Quartz dört oluyor. iki tane toprak ve iki tane çakıldan dört tane Quartz dört oluyor. Ve fiyatı da çok daha fazla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.